Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çin'den gelecek otomobillere uygulanacak olan yüzde kırk ilave gümrük vergisi hakkında bilgiler vereceğim. Ve bunu ilk defa benim mesleki gözümden, gümrük müşavir yardımcısı olmam gözü ile sizlere bunu değerlendireceğim. Bilgisayar üzerinden bir video olacak arkadaşlar. Bilgisayarda bir çalışma yaptım. Bir malzeme veya araba fark etmez. Gümrüğe geldiği zaman ne çeşit vergilerden geçer, nasıl hesaplanır, biraz size bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Ama merak etmeyin, herkesin anlayabileceği şekilde biraz teknik anlatımdan uzak bir video olacak. Bu arada bir uyarı vereceğim arkadaşlar. Bilgisayarda göstereceğim rakamlar tamamen hayal ürünüdür. Ama vergi hesaplama şekli doğrudur arkadaşlar. Siz bu rakamları değiştirerek daha farklı sonuçlar da elde edebilirsiniz. Ve videonun sonuna doğru bu yüzde kırk eklenmiş hali ve eklenmemiş hali olarak iki türlüsünü de size göstereceğim. Şu anda bu vergi eklentisiyle beraber şu an satılmakta olan Çin menşeli otomobillerin ne kadar fiyatlarının artacağı konusunda bilgi edinebileceksiniz. Evet, lafı fazla uzatmadan bilgisayara geçelim ve bu işin mantığına birazcık bakalım. Bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız bize de bir motivasyon kaynağı olarak kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi bilgisayara geçelim. Bakın, ben size bu şekilde bir çalışma yaptım. Fatura kıymeti dediğimiz aracın gümrüğe, yani ülkemize ilk geldiği hali ham halde fatura kıymeti arkadaşlar. Çin otomobili olarak düşünürsek ülkemize bu rakamdan geldiği gibi düşünebiliriz. Bu rakamı bu arada değiştirebiliriz. Önemli değil. Ben yirmi bin dolar dedim. Dolar kurunu otuz ikiden aldım. Küsuratlı çıkmasın diye düz bir rakam tercih ettim. otuz iki T L dedim ve yirmi bin dolar altı yüz kırk bin T L yapıyor şu anda. Yani bu dolar kuruna göre arkadaşlar. altı yüz kırk bin T L. Bu arkadaşlar vergisiz ham bir fiyat. Şimdi buna gümrük vergisi alabilmemiz için gümrük vergisi matrahını bulmamız gerekiyor. Gümrük vergisi matrahı ne demek? Sigorta artı navlun ve yedi yüz yirmi üç bin iki yüz T L bizim gümrük vergisi matrahımız. Biz bütün vergileri bu matrah üzerinden alacağız arkadaşlar. K D V hariç, onu anlatacağım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu tutarın yüzde onu yetmiş iki bin üç yüz yirmi T L. Gümrük vergisi, yeni eklenen ilave gümrük vergisi yüzde kırk. Bu da iki yüz seksen dokuz bin iki yüz seksen T L ediyor. Ö T V'miz yüzde seksen arkadaşlar. Çünkü ne yazık ki artık ülkemizde yüzde seksen Ö T V'nin altında araç kalmadı. Bu arada bu içten yanmalılar için geçerli arkadaşlar. Elektrikliler buna dahil değil. Onun Ö T V'si farklı. Biz normal içten yanmalı otomobil olarak hesaplıyoruz. yüzde seksen Ö T V Arkadaşlar beş yüz yetmiş sekiz bin beş yüz altmış T L. Diğer masraflar yurt içi. Bunlara işte liman masrafı, liman içindeki masraflar ve lokal masraflar olarak düşünebiliriz. Bunu ülkemizin içerisindeki masraflar yani bunlar. Bunu da bu tutara ekliyoruz arkadaşlar. Finalde K D V matrahına ulaşıyoruz. K D V matrahı nedir? Gümrük vergisi matrahı artı gümrük vergisi artı ilave artı Ö T V. Diğer masraflar, bunların tamamının toplamı bir milyon altı yüz yetmiş üç bin üç yüz altmış T L. Ve en son arkadaşlar işte K D V'ye geldik. Burada dananın kuyruğu kopuyor. Verginin vergisi dedikleri muhabbet burada gerçekleşiyor. Çünkü K D V'yi şu matrah üzerinden alıyoruz. O da üç yüz otuz dört bin altı yüz yetmiş iki T L. Ve finalde K D V dahil fiyatımız iki milyon sekiz bin otuz iki T L ediyor arkadaşlar. Hesaplamamız bu şekilde. Tekrar bu uyarı vereyim arkadaşlar. Beni meslektaşlarım da taşlayabilir. Gümrük müşavirleri ve gümrük müşavir yardımcıları. Biliyorum bu çok basit bir hesaplama. Aslında bunun içerisine bir sürü teknik detay giriyor. Bunun farkındayım. Ama ben daha anlaşılabilir olması için birazcık etrafını tıraşladım. Ama genel hatlarıyla yani gümrüğe gelen bir eşyanın vergisi bu şekilde hesaplanıyor arkadaşlar. Ha, vergiler değişebiliyor, oranlar değişebiliyor. Gelen malzemeye göre biz Çin'den gelecek araba, Çin'den gelecek benzinli veya hibrit araba olarak bunları değerlendirdiğimiz için oranlar aşağı yukarı bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bir hatam olduysa affola. Ben olayın mantığını anlatmaya çalışıyorum sizlere. Ve gördüğünüz arkadaşlar altı yüz kırk bin T L'lik ülkeye giren araç totalde bütün vergilerden sonra iki milyon sekiz bin otuz iki T L ediyor. Şimdi tekrar bilgisayara geçiyoruz. Size burada bir şeyi göstereceğim. Şimdi bu ilave gümrük vergisi yeni geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten otomotiv piyasası şu anda bunu konuşuyor. Şimdi arkadaşlar biz bu vergiyi silersek, şimdi iki milyonluk total rakamımızı görüyorsunuz. Bu vergiyi siliyoruz. Ve araç bir anda bir milyon altı yüz altmış bin sekiz yüz doksan altı T L'ye düşüyor. Bakın tekrardan vergiyi geri getiriyorum. iki milyon sekiz bin T L. Bunu siliyorum. bir milyon altı yüz altmış bin sekiz yüz doksan altı T L. Aradaki fiyat farkı konusunda yorumu sizlere bırakıyorum. Şimdi geldik birazcık videomuzun artık sonlarına. Çin'e karşı uyguladığımız vergilerin, anti-dumpinglerin veya kendi iç piyasamızı korumak için bu, bu tarz getirilen önlemleri ben doğru buluyorum arkadaşlar. Bir gümrük müşavir yardımcısı olarak ben bunları Çin'e karşı doğru buluyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Bizim dünya üzerinde özellikle Avrupa serbest ticaret anlaşması, gümrük birliği anlaşması gibi yaptığımız anlaşmalar var. Bunlar karşılıklı ticaretin olduğu ve bunların desteklendiği anlaşmalar arkadaşlar. Bizim Çin'le bu şekilde bir anlaşmamız yok. O yüzden bu tarz vergileri Çin'e uygulayabiliyoruz. Çin'de arkadaşlar dumping denen bir olay var. Devletin aşırı teşvikleriyle, yeter ki ihracat yapılsın diye aşırı teşvikleriyle firmalara sağlamış olduğu haksız bir teşvik yelpazesinden bahsedebiliriz. Bunlar da diğer ülkelerde, bizim gibi ülkelerde çok yıkıcı bir fiyat karşımıza çıkartıyor. E bu da maalesef bizim piyasanın dengelerini alt üst ediyor arkadaşlar. O yüzden devletimiz de iç piyasayı korumak adı altında bu tarz önlemler alabiliyor ve Çin'e karşı uygulanan bu tarz vergileri ben destekliyorum. Bunun altında bir siyaset yatmıyor arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Ben tamamen gümrük müşavir yardımcısı olarak ve bu piyasada, bu camiada çalışan bir insan olarak bu yorum bana ait. Ee, tabii ki her insan az parayla daha yüksek kalitede, daha yüksek teknolojili ve daha iyi araçlara binmek istiyor. Bu dengesi zor sağlanan bir durum. Siz de haklısınız ama devletimiz de haklı arkadaşlar bu konuda. O yüzden yapacak bir şey yok. Bir uyarı daha yapayım. Hiçbir ülkemizde satış yapan Çinli firma ile derdim yok tabii ki. O yüzden hiçbir marka ismi vermeyeceğim arkadaşlar. Az önce göstermiş olduğum bu çalışma tamamen benim hayal ürünüm olarak fiyatlardan bahsediyorum. Hayal ürünüm olarak fiyatlandırılmış bir durumdur. Ben size yüzde kırk ilave gümrük vergisinin ne kadarlık bir farka mal olacağını göstermeye çalıştım. Aradaki farkı da gösterdim. Bu arada bu vergi arkadaşlar yedi Temmuz itibariyle yürürlüğe girecek. Yani önümüzde bir ay daha var. Bu bir ay içerisinde firmalar ellerindeki stokları bitirecektir. Şu an mevcut stoklarıyla alakalı ben bir fiyat artışı beklemiyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü onlar daha önceki tarihlerde gümrükten geçmiş araçlar, vergisi ödenmiş araçlar arkadaşlar. Onlarda bir sıkıntı yok. Yani yedi Temmuz, yedi Temmuz'a kadar da gümrükten araba çekmeye devam edebilecekler bu firmalar. Bu eski şartlardan. Yani yedi Temmuz'dan sonra zaten G S R iki adlı güvenlik tedbirleri de yürürlüğe giriyor. Bu da yürürlüğe giriyor. Yani otomotiv piyasasında birçok şey değişecektir kanaatimce. Bugün böyle kısa bir video ile karşınızdaydım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz yapmanız gereken her şeyi biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.